Apansız uyanırsan gecenin bir yerinde, Gözlerin uzun uzun karanlığa dalarsa, Bir sıcaklık duyarsan üşüyen ellerinde, Ve saatler gecikmiş zamanları çalarsa, Bil ki seni düşünüyorum. Bir vapur yanaşırsa rıhtımına bin, açıl. Örtün karanlıkları masmavi denizlerde. Ve dinle kalbimi bak nasıl çarpıyor, nasıl. O bütün özlemlerin Koyulaştığı yerde. Bilki seni bekliyorum. Bir sabah gün doğarken aç perdelerini, bak. Sevinçle balkonuna konuyorsam artılar, kendini tadılmamış derin bir hazza bırak, dökülsün dudağından. En umutlu şarkılar, bilki seni istiyorum. Gecelerden bir gece uyanırsın apansız. Uzaklarda elemli garip bir kuş öterse. Bir ceylan ağlıyorsa dağlarda yapayalnız ve bir gün kabrimde bir sarı çiçek biterse bil ki seni seviyorum.